Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte zombi yakalama oyunumuzun yirminci bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Bugün e, otuzuncu level e, olmaya çalışacağız. Gördüğünüz gibi yirmi dokuz levelim. E, yirmi dokuz levelden otuzuncu levele ulaşmaya çalışacağız. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten e, görüyorsunuz burada görevleri. E, ananaslı zombiden kırk tane satmışım. E, kırk tane daha sattık mı o tamamlanıyor. Onu tamamlarız. Onu tamamladık sayın. E, yüz yirmi tane de şu jöle zombisinden. Şundan satmamız lazımmış. E, buna otuz bin yükselttiğimizde, otuz bin lira verdiğimizde, e, bayağı her şeyi artıyor yani. Bunu yükseltebiliyoruz. Belki bunu da yükseltiriz. Bakalım. Hemen yakalamaya girelim hocam. Şuradan devam ki. Bu arada full yakalamaya çalışacağım. E, hepsini yakalamaya çalışacağım. Çünkü altına ihtiyacım var. E, altın e, avlar var ya arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi zombi kafası. Altın zombi kafası topladığınızda arkadaşlar, e, onunla deneyiminiz artıyor. E, hop küt. Bu arada o niye beyni yemedi lan? Beyin koydum ben oraya. Allah Allah. Neyse. Uy, bu yakalamanın hatırına bir like alırım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şundan bahsediyorum. Bakın altına dönüştü ve e, tekrardan oraya eklendi. O elli olunca arkadaşlar e, deneyimimiz artıyor. Ve e, zombi veriyor dediğim gibi. Şuradan e, şey yapalım. Boss'umuzu yakalayalım. Hadi bakayım. Bu boss'u yüzde yüz yakalamam lazım. Çok önemli bu. Hop. Güm. Hop. Hadi be. Şu bir. Şöyle bir dakika. Şu iki. Hayır. Eğim almam lazım ve hayır. İşte bu be. Oğlum kaçıracağım diye elimden var ya, korktum ha. Vallahi korktum. Güzel. Arabaya servis diyelim hocam. Evet. Buradan bunu yükseltmeyeceğim şimdilik. Bakalım ne yükseltebiliriz. Buradan. Ananaslı zombiden bulmamışız lan. Aga be. Şuna basalım. Üretime başla diyelim. Ee, tamam. Şuradan hocam. Let's go. Şunları da yakalayalım. Tamamlayacağız hocam. Bu bölümde otuz level olmaya çalışacağım. otuz levelde çünkü büyük ihtimal yeni harita açılır. Ya da e, en kötü yeni e, bir şeyler açılır yani. Yeni zombi yüzde yüz açılacak bu arada. Öyle tahmin ediyorum. Çünkü otuzuncu bölüme bir şeyler koymaları lazım.
Hop küte, hadi bakayım. Bunu da aldık. Şöyle let's go, şuraya bırakalım şunu. Bu arada şu kapanları da kullanmam lazım. Hiç kullanmıyorum. Neyse. Devam ki bunları yakaladık. Çerezlikti bunlar zaten. Aldık. kırk üç oldu. Ee, mükemmel. yedi tane daha oldu. Onu da e, atlayacağız. Ee, level'ımızı. Let's go buradan da. Oo, yedi tane verdi. Güzel. Hayır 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 hayır. Evet. Senin içinden geçerim. Adam ol. Tamam mı? Sinir etti beni ya. Bu ne ya? Şöyle şunu da şuraya bırakacağım. Bö. Gidin yakalanın. Ona ikisi yakalanır zaten arkadaşlar. Evet, dediğim gibi. Aa, plutonyum zombisi çok iyi. Evet, mükemmel. yedide yedi avımızı yakaladık arkadaşlar. Gayet güzel bir avdı. altı tane kaldı. Güzel. Mükemmel. Devam ki dolu dolu bir bölüm geçiyoruz arkadaşlar. Bunun için like atıp abone olmayı unutmayın tekrardan. Ee, çok önemli çünkü like atıp abone olmanız gerçekten kanalın ayakta durması için çok çok önemli hocam. Şunu basalım. Bunun görevi bitti zaten. Okey. Şunları basalım. Şunları bas. Ee, şunu iki bin. Şunu bas. Başka buradan basabiliyor muyuz? İki tane şuna basalım. Bunu da basabiliriz. Güzel. Şuradan devam ki bu zombiden yakalayacağız zaten. Ee, beş tane buradan bul. Ee, şunları bir bataklığa gönderelim. Bunu da bataklığa gönder. Şöyle bulsun bunları. Full bunlardan yakalayacağız hocam çünkü. Ee, görev tamamlamak için arkadaşlar. Sonra dronları e, geri yerlerine göndereceğim. Merak etmeyin. Güzel, bunu aldık. Tamam, bunu aldık hocam. O büyük zombi. Uy, içlerinden geçtim ha. Birbirlerine bağladım, bağladım onları. Güzel. Hadi çık lan o zombiden. Aga be, bizim zombiden çıkmadı. Neyse, bir dahaki elde çıkar herhalde. Hiç çıkmadı lan. Tamam neyse abi, sıkıntı yok.
Daha fazla yakalayalım. İnşallah o zombiden vermesi lazım ya. Çok ihtiyacım var o zombiye. Olmazsa bütün plütonyumlarımı bitiririm yani. Bu bölümde ben level atlayacağım hocam. Güzel. Attık şunları. Güzel. Şöyle güm. Şunu bir ben bir öldüreyim de. Bu benim elim ayağıma takılır. Neyse ya. Bununla uğraşamayacağım. Evet, mükemmel. Bunu da öldürdük. Güzel. Ya abi bir tane verdi ama. Abi buradan da verseydin niye ya? Neyse. Ama böyle giderse biz bu görevi tamamlayamayız ki arkadaşlar. Yani bu bölümde otuz level olmak istiyorum ben ya. Neyse bu bölümde bu bölümde diyorum. Bu şey de versin ya. Bunu da ver hadi. Ha, verdi. Tamam. Bunu da yakaladık. üç tane mi yakaladık? Aynen üç tane yakaladık büyük ihtimal. Bakalım. Aa, burada da verdi. Güzel. Bununla iki oldu. Bu da son. Bundan da verir mi? Güzel. Mükemmel avlar geçiyoruz arkadaşlar. Yani ne diyorsunuz bu durumda? <laughs> Ne diyorsunuz bu durumda ne lan? İki tane kaldı bu arada. Güzel. Bu bölüm var ya, mükemmel bir bölüm olacak. Evet. Şuna iki tane de bastık ve görevimiz tamamlandı. Şuna iki tane vereyim arkadaşlar. Görevimiz tamamlanmış oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve otuz level olacağız. Bakalım şu bitirdi mi lan? Nerede o ananaslı zombi? Evet, o da bitirdi ve arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz level oluyoruz. Bunları bir satsın. Evet. Satsın hemen bir. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz level olduk. Çok e, heyecanlıyım şu anda. Ve basıyorum, bakalım neler açılacak. Bastım ve yeni zombimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni zombimiz açıldı. Ben demiştim zaten yeni zombimiz açılacak diye. Gördüğünüz gibi. Evet. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki e, bölümlerde görüşmek üzere. E, bu zombiyi bir dahaki bölümde yakalayacağız arkadaşlar. E, bu bölümde e, çünkü zamanımız doldu. E, otuz level olduk arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.